Ev kema kal fi kema kal. Selamun aleyküm. Cenab-ı Allah'ın mübarek cumasında onu anmak için toplanan kıymetli kullar. Allah'ın bereketi, affı, mağfireti üstümüze olsun. Ne mutlu o kullara ki Allah çağırıyor diye huzuruna çıkmak için abdest alıp adım atıyor, yönünüzü kıbleye dönüyorsunuz. Ne mutlu. Yönünüzü işim var, aşım var, başka bir şeyim var diye dünyaya, Allah'ın istediğinden başka bir yere döndürebilirdiniz. Çağrıya icabet etmek çok kutlu, çok mutlu, çok değerli bir davranıştır. Ne mutlu. Yeter mi? Hayır. Okuduğum ayeti kerimede Cenab-ı Zülcelal Hazretleri şöyle buyuruyor. Saf suresi 11. ayeti kerime. Tu'minûne billahi ve rasulihi. Allah'a, Resulüne inanır, iman eder, itikad eder onlar. O kıymetli kullar, o değerli kullar. Başka? Ve tücahidûne fî sebilillah. Ve Allah yolunda gayret eder, çalışır, didinir, cihad eder. Allah yolunda. Ve tücahidûne fî sebilillah. Cehd eder, cihad eder, uğraşır, uğraş verir. Nasıl? Bi envâliküm, mallarıyla, ve enfusikum, nefisleriyle, bedenleriyle. Zâliküm hayrul lekum in kuntum ta'lemun. Eğer bilirseniz Allah'a ve Resulüne inanıp malıyla, canıyla, bedeniyle, her şeyiyle Allah yolunda uğraş vermek, cihad etmek en hayırlı, en değerli ve en kıymetlidir. Bilirseniz en değerli budur. Yalnız burada dikkat etmek istediğim şey şu. Fi sebilillahi bi emvalikum, mallarıyla ve enfusikum. Ev enfusikum demiyor. Yani ya ben işte camiyi yaptırdım, ondan sonrası bana ne diyemezsin. Camiyi yaptırdım, malın, cami yaptırmak malla hayırdır. En ve enfusikum. Öyle değil. Bedeninizle de, canınızla da Allah'a çağırıp Allah yoluna hizmet vermek.
Bunları haramdan helale sevk etmek, yanlıştan doğruya çağırmak, çirkinden güzele davet etmek, şirkten tevhide çağırmak, küfürden imana davet etmek çok mühimdir. Neden? Çünkü Allah'a çağırıyorsun. Kulları dünyadan Allah'a çağırıyorsun. Her türlü günahtan sakındırıyorsun. İnsan yetiştiriyorsun. Okulun binasını yapsan da içinde hocasını, muallimini yetiştirmesen mektep ne o işe yarar? En güzel mektep ne işe yarar? Şimdi bazı yerlerde görüyoruz. Ne işe yarıyor mektepler? Saman yapıp dolduruyorlar. Ahır yapıyorlar. Neden? Hoca yok, öğretmen yok. Başka öğrenci yok, talebe yok. Talebesi yok. Devam edeni yok. Yani o beldeden orada o okul için uğraşanı yok. Hem maddi paranızla, dünyanızla, malınızla Allah için bir şeyler yapacaksınız, yapmalıyız. Saf suresi 11. ayeti kerime. Hem de bedeninizle, örnek şahsiyet olaraktan, sorana doğruyu göstererekten, sormayana da doğru örnek olaraktan. Okumasını bilmeyen vardır, el işaretiyle iş gösterirsin, sağıra, dilsize, her şeye. Her insan hani bakar ama görmez, işitir ama duymaz. Anlaması gıt insanlar vardır, çeşit türlü. Allah yolunda malınızla, canınızla cihat etmedikten sonra felah bulmazsınız. Ben kendi başımı kurtardım, harama gitmiyorum, günah işlemiyorum. Efendim, evet, başkasının malında gözün yok. Başkasını Allah'a çağırıyor musun? Hayır. Beni ilgilendirmez, kim ne yaparsa yapsın. Hayır. Zaten neme lazımcılık, neme lazımcılık bu ümmetin sonunu getirir. Bir gün Sultan Süleyman Han, Şeyhi ve süt kardeşi olan Trabzonlu Yahya Efendi Hazretlerine, Beşiktaş'taki dergâh olan, Bir mektup yazar. Osmanlı mülkünün zirvesine çıkıldığı bir zamanda Efendimiz diyor, acaba bu mülkün zevali olur mu ki? Yani dünyada tek devlet kalmış, itiraz edeni kalmamış. Osmanlı'nın hükmüyle, hükümranlığıyla dünya idare ediliyor. Mektubun arkasına neme lazım padişahım diyor. Geri gönderiyor. Tabii öfkeleniyor. Yahu diyor, bir soru sorduk, neme lazım padişahım diye cevap veriyor. Kalkıyor geliyor. Ondan da süt kardeş ya, büyükmüş Yahya Efendi. Biraderim diyor. Ağabeyim bu nedir diyor yani. Ben ki sultan olarak sordum. Ben de bir sultana cevap verdim. Ne zaman ki neme lazımcılık olursa bu devlette mülkünüz yıkılır. Şimdi mülkünüzün yıkılmasını istemiyorsanız yanlışa yanlış deyip doğrultmaya çalışacaksınız. Hırsıza hırsız deyip engellemeye çalışacaksınız. Kendinizden çalan olursa değil, başkasından çalan olursa kendiniz bağışlayın. O ilgilendirmez. O sizin işiniz, sizin lütfunuzdur. Bir başkasının gördüyseniz, çünkü eliyle, diliyle şerre engel olmak istemeyen, gönlünden şerre buğz etmeyen kimsenin imanı yoktur dedi Peygamberimiz. Neme lazım demeyin. Neme lazım küfre eşittir, o zulmü yapana ortaklık demektir. Neme lazımcılık yok. Hatası varsa sen de şahit olduysan vaziyet etmek görevimiz. Malımızla, canımızla, bi envalikum ve enfusikum. Malınızla ve nefislerinizle Allah yolunda fi sebilillah cehd etmek, cihat etmek, gayret etmek durumundayız. Sakın ha neme lazımcılık devri bitsin. Ben namazımı kılıyorum ya, hayrımı yapıyorum ya, gerisi bana ne demeyin. Her fırsatta hakikati söylemeye, öğretmeye, anlatmaya çalışın. Goy goyculuk yapmayalım. Doğru budur diyelim. Doğru budur diyemezseniz Allah korusun bu mülkün zevali gelir. Koca imparatorluğumuzu kaybettik. Koca imparatorluk gitti. Yeryüzünün düveli muazzaması en zayıf haliyle bile dünyanın 7 büyük devletinden biriydi. Düveli muazzamadandı.
Biz şu kudretli halimizle bile Osmanlı'nın en zayıf halini yakalayamadık. Hala neme lazımcılık, hatta neme lazımcılık değil, burada bir şey dönüyorsa biz de payımıza ne alırız diye bir zihniyet oluşmaya başladı. Hayır, biz payımızı Allah'tan istiyoruz. Resulullah'ın sofrasından istiyoruz. Ehlullah'ın divanından istiyoruz ki haktan, hakikatten, rahmetten yağdırsın bize. İsa Aleyhisselam'a gökten sofra inerdi. İsa Aleyhisselam'ın ümmetine, havarilerine iner de ümmeti Muhammed'e inmez mi be? Aç mı bırakacak bizi? Bırakmaz. Gökten sofra iner. Sen haset ve fesat olma yalnız. Kibirlenme. İntikamın kafirden olsun. Kendi nefsinin intikamını alacağım diye uğraşma. Onu Allah'a bırak. Bırakmıyorsan rezil olacağın gün yakındır. Ey müminler! Allah yolunda malınızla, canınızla cihad ediniz. Biliniz ki en hayırlısı olan budur. Madem ki Allah ve Resulüne tam itikat ve imanınız var, tam bir teslimiyetiniz var, Allah deyin ve cihad edin. Bana gerekmez demeyin. En doğruyla, en doğrunun yanında veya en doğruya doğru adım atın. Az veya çok adım atın. Hakkı tutup kaldırın. Eğer hak yere düştüyse o zail olmaz. Üstüne bastıysan dağın altında kalacağın gün yakındır. Hakkın yanında dur. Nefsine zor gelse de enaniyetini kır. Çünkü o enaniyet, ben duygusu ateşte temizlenir ancak. Ateşte gitmeden burada nefsini terbiye et. Öyle git inşallah. Yedi nefis mertebesini geç de huzura öyle çık. Huzura üstün başın temizlenmeden, sana Allah'a layık bir hal gelmeden çıkartmazlar. Ne bu dünyada ne öbür dünyada. Ben Allah'la konuşuyorum diyen bazı zevat-ı kiram var. Benim efendim tayfalarım var diyen bazı ahmaklar var. İnsanın yalnız Allah'ı ve Resulü olur. Mürşidi olur. İnandığı kitabı olur, dini olur, Kur'an'ı olur. Kuvveti imanından gelir.
Kuvveti imanından gelir. Ne kadar kuvvetlisin, ne kadar imanın varsa. İmanın da seni Hakk'a yaklaştırır. Ne kadar Allah'a yakınsan, o kadar Allah'a yakınsan, o kadar kuvvetin vardır. Korkma, yıkılmazsın. Mekke'nin müşrikleri, bütün dünyanın cinleri, perileri, şeytanları Resul-i Ekrem Efendimiz'e yok etmek için onca tuzak kurdu da Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Hazretlerini, şimdi onun şanı, Efendimizin şanı, bütün yeri göğü, uzayı, uzay ötesini aldı yürüdü. Onun düşmanları ne oldu? Ona göre sen kiminle berabersin? Nefsinle beraber misin? Resulullah'ı çağıran kimselerle beraber misin? Uzak durun, benim cinim tayfam var diyenlerden. Aman ha, Allah deyin, Allah'a çağırın, Allah'ı çağrılacak ortamları, efendim yerleri, mekanları hazırlayın veya engelleri kaldırın. Sakın ha başka bir şey yapmayın. Vakit az kaldı. Yeryüzünde hak batıl alenen ortaya çıkacak. Ya haktan yana ya şeytandan yana olacak insanlar. Sen kimden taraf olacaksın? Şimdiden hazırla. Allah bizi kendi yolunda uğraş veren kıymetli ve imanlı kullarından eylesin. Her türlü tehlikeden, başka nefsimizin ve şeytanın şerrinden ve kindar kimselerin, hasetçi, fesatçı kimselerin şerrinden bizi ve cümle ümmeti Muhammed'i muhafaza buyursun.
Amin.
Allah selamet yurduna bizleri dahil etsin. Günahlarından tevbe eden kimse hiç günah işlememiş gibidir buyurdu Resulullah Efendimiz. Tevbe edelim. Günah işledik mi? Tevbe edelim. Günahsız anımız yok. Tevbe ya Rabbi diyelim ki tertemiz olalım, temizlenelim. Kirlendik mi? Temizlenelim. O da estağfurullah suyuyla yıkanılır. Pişmanlık efendim deterjanıyla temizlenir. Pişmanız ya Rabbi hatalarımızdan. Affına sığınırız. Sen bize heybetini, selametini, izzetini, şerefini ver ya Rabbi.
Amin.
Cumanız mübarek olsun. Şaban-ı Şerif'in heybetini giyelim inşallah üstümüze. Ela inne ahsane kelam ve abla'an nizam. Ve izâ kur'an Kur'an.